Evet, şu an yarı final maçlarına geçtik. Ee, Sergen'le e, yani Quincy ile e, Lukasinho'nun maçına denk geldik. Ee, yarı finalde e, önemli bir karşılaşma diye ben bakıyorum. Sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum Ahmet.
Evet, önemli bir karşılaşma. İkisini de çok beğeniyorum ben. Ee, şu ana kadar izlediğimiz maçlarda belki de en iyi performans gösteren ikili karşı karşıya geldi.
Bu arada mentalden bahsetmek istiyorum. Şu an tabii ekranlarda başındakiler görebiliyorlar mı bilmiyorum ama Sergen'in yanında bir tarafında e, Iso Power, diğer tarafında Anima duruyor, yani Emirhan. Mental olarak da Sergen'e destek oluyorlar. Şu an Türk dayanışmasını çok net bir şekilde görebiliyoruz yani.
Evet, artık son hazırlıklarını yapıyor oyuncular.
Evet, taktikler ayarlanılıyor.
Ee, taktikler ve formasyon ayarlandı. Yarı finalin ilk karşılaşmasına başlayacağız. Maç sonunda futbolistin kurucularından olan e, Cesur'la da bir röportaj yapacağız aynı zamanda. Evet Rui. Rui Can Karakaş yanımızda. Merhaba Rui, hoş geldin tekrar.
Merhabalar. E, maçtan önce e, bir izledim ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Yine taktikte o ince interception'a dikkat edin arkadaşlar. Hepsi interception'ı değiştiriyorlar oyunun o taktik alanında. Ben size buradan çalabildiğim dünyanın en iyi oyuncularını izleyip size bilgiler çalıp sunmak için geldim buraya. Size bu dataları vereceğim ve daha iyi olacaksınız.
Evet, mavi formayla Lukasinho'yu izliyoruz. Sarı formanın sahibi e, Sergen Yalçın, yani Quincy Nicky ile oynuyor.
Gerçekten e, bir futbolda turnuvaya katılmak için çok handikaplı bir ismi var Sergen Yalçın'ın.
<laughs> Evet. Babası belli ki e, büyük Beşiktaş taraftarı, bir Sergen Yalçın e, hayranı.
Evet. Evet. İsme koymaya değer bir futbolcu. Yani bir Ruhi'den iyi.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Ruhi Can mı Sergen mi diye arada kalsam ben de herhalde Sergen'i seçerdim derken Lukas güzel paslarla, güzel hareketlerle geldi ancak başarılı defansta Sergen.
Evet. Ee, solda Marcelo oynuyor. Bence bu senenin en iyi futbolcusu Marcelo. İzlemeye doyamadım gerçek hayatta.
Gerçek futboldan bahsediyoruz değil mi şu anda?
Onu da evet. Evet. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi beklerine net bir şekilde adını yazdırdı. Araya bir onu katmak istedim. Çünkü Marcelo konuşmayı hak ediyor. Umarım akşamleyin de beni yanıltmaz.
Evet, akşamleyin benim de en çok şov beklediğim oyunculardan bir tanesi.
Tabii kanatsız oynuyorlar. Herkes turnuva takımı gibi, gerçek hayatta da öyle. O yüzden sol bekiniz iyice önemli oluyor bindirmelerde.
Ee, yine Kante ile bir atak yapıyor.
Lukasinho.
Lukasinho bakın çok garanti. Aynen. Sevindi de buradan sesi duydunuz bilmiyorum.
Kendisi de çok sevindi. <laughs>
Ama şuradaki golde dikkat etmeniz gereken, şurada bir milyon kişi tanıyorum oradan vurup ah be diyecek. Bu arkadaş işte işi biliyor.
O ekstra pası yapıyor değil mi? O çok önemli.
O ekstra pası veriyor ve e, sevinmek hakkı. Ah be diyen çok, senin de arkadaşların olmuştur Ahmet.
Çok oldu. Ben de ahbecilerdenim.
Ah be. Değil mi?
Güzel ahbe, iyi ahbecilerdenim.
Onu atsaydım goldü falan diye ağlarsın maç bitince.
Müthiş.
Anladım.
En en sevdiğim iştir.
Aynen. Bahane bulma, kulpçuluk akımı.
Bir de oyuna.
Tabii.
Bir de oyuna sallama en sevdiğim işlerden bir tanesi.
Tabii. Bütün suçlu oyun. Yoksa sen attın o golü. Evet, bu topları kaptırmayın.
Bazı şeylerin tuşunun koyması lazım.
Bak işte. Tabii. Tuşu var. İyi neyse, atağı savuşturduk. Ya inanın burada izlerken üç Türk yan yana birbirlerine mental destek de veriyorlar. Gururla izliyorum. İnşallah bir gol atacağız ama şu Koreli sonu niye oynatıyorlar bir anlayamadım.
Genel olarak bütün üst düzey oyuncuların takımında var ama.
Bak, ah. Ben de aldım. Renklisini aldım. Aman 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 aman.
Çok büyük hata.
Bu gol olabilir. Hakem bakın.
Hala devam ediyor. Yay üstünde şut çektirmediler.
Ah ah olmadı. Çektirmedi. Gerçekten. Messi de top. Bakın. Hiç öyle topu alıp Amrabat gibi koşarak giden bir tane profesyonel oyuncu yok sayın seyirciler.
Yine kısa paslar.
Ayağına topu alınca bir ne yapacağını biliyor. Kafası kesilmiş horoz gibi koşanı göremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir Eden Hazard var biliyorsun Ahmetciğim. Bir de Eden Bulur var.
Eden Bulur ve Eden Hazard.
Florenzi. Florenzi de handikaplı oyunculardan, yani e, Ultimate Team'de almaya kalktığınızda parasından daha fazla verim aldığınız bir oyuncudur. Ama ben şahsen Nainggolan'a ayrı bir sempatim var bu oyunda.
Peki ilk yirmi beş dakikada Lukas'ın golü dışında genel olarak ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Ee, daha izlenebilir bir maç diğer maçlara, bir önceki maça kıyaslarsak. Ee, oyuncular bir şey yapmaya çalışıyorlar. O da izler.
Daha set hücumu yapıyorlar.
Evet, daha set hücumu yapıyorlar ve daha seri çıkıyorlar atağa. Yani geri pas yüzdesi çok az. Bakın mesela bir daha geri verdi. Atağı olgunlaştırıyor. Böyle e, yemek yapar gibi.
Yavaş yavaş ısıtıyor.
Yavaş yavaş ısıtıyor bakın. Harlıyor. Atağı harlıyor ama orada yaptırdı.
Kaptırdı.
Evet. David Luiz de tabii defansta handikaplı bir oyuncu. Ee, biliyorsunuz Mourinho'nun demeci vardı. Eline PlayStation kolu alıp futbol oynuyor gibi bir eleştirisi vardı David Luiz'e. PlayStation kolunu da elinize aldığınızda iyi bir defans oluyor. Genel olarak bir yarı final maçına yakışır bir mücadele ama yani onu söyleyebilirim.
Dengeli takımlar.
Dengeli bakın, hiç böyle boş boş uzun toplar, dikmeler, uzaktan şutlar, ah beyler hiç yok.
Ee, oluş, olması imkansız ara pasları denemiyorlar.
Ya aynen, aynen. Abi vallahi bastım be. Siz de izle.
Ona değildi. Mesela en ona değildi.
Ona değildi. Evet.
Ah be ona atmadım.
Ona, ona değildi.
En çok şikayetlerden bir tanesi.
Ya zaten e, FIFA'yı aldığınız zaman önce trainingi yapmadan cahil gibi hemen maça başlıyorsanız ona değildi muhabbeti süreciniz biraz daha hızlanıyor. Hani o küçük kaleciklere topu sokabiliyorsanız o top ona gidiyor zaten. Yani, yani oyunu o training'deki o dört kale arasında üçüncüyü atabiliyorsan arka köşedekine ona atmışsın demektir o pası.
Doğru. Evet, o training için çok önemli. Evet, doğru. Aslında <laughs> bunları değil mi?
Her yerde anlatmıyorum Ahmetciğim bunu. Tabii bunlar hani e, Rıdvan Dilmen'in Altan'ın keli değil dediği gibi <laughs> özel de datalar bunlar.
<laughs> Bu değerli yorumları sadece izleyicilerimize özel, Futbolistanbul turnuvası izleyicilerine özel.
Tabii. Aynen. Benim tek istediğim e, bu izledikleri canlı yayından sonra bambaşka bir FIFA oyuncu olmaları.
Evet. Oyuna da dünyaya da bakış açılarını değiştireceğiz.
Tabii ben burada bir berber gibi yorum yapacağım ki ya siz de yaparsınız diyeceğim ki onları şevklendireyim.
Umut ediyoruz. Kesinlikle. Çünkü bu turnuvalara adam lazım derken uzaktan güzel bir şut az farkla dışarıda.
Uf. Evet, güzel şut. kırk ikinci dakikaya geldik. Set hücumları devam ediyor. Florenzi karşısında Messi var. Evet, atağın yönünü değiştirmek. Bunlar da önemli FIFA'da çünkü oyun daraltıyor orada ve geçemezsiniz yani. Messi olsanız geçemezsiniz.
Evet.
Messi'nin mavisiyle geçemiyorsanız geçemezsiniz demektir zaten.
Evet, bilgisayarın kontrolünde olan o bot dediğimiz oyuncular yavaş yavaş yaklaşmaya, o alanı daraltmaya başlıyorlar.
Aynen. Aynen ama aynen son Koreli'nin çekeceği şut bu kadar olur.
Evet. Ortayla bir korner kullanımı. Tekrar korner olacak. Bu sefer kısa pasla mı çıkacak bakalım.
Evet, yanıltabilir.
Hayır, tekrar orta yaptı.
Aynen.
Güzel yere ancak defans başarılı.
İşte bakın kornerler çok tehlikeli. Allah'tan bitirdi.
Derken evet, ilk yarı.
Tam döndürmeyin onu denecek bir ataktı. Bu sefer hakem müdahale etti. Hakem yine Mehmet Yıldıraz. E, futbolistin özel anlaşmalı hakemi.
Özel anlaş FIFA <laughs> için özel anlaştığı hakem.
Mesela ben Ultimate takımlarında Eden Hazard'ı çok kullanmam. Ne işe yaradığını anlamam. O parayı hak etmediğini düşünürüm.
Peki e, senin özellikle bir lig, bir ülke seçimin var mı e, online takımını hazırlarken yoksa?
Ben ne zaman kaybetmeye başlarsam suçlu olan oyuncular olduğu için anında revizyon, kanlı devrim gelir. Ama en son siyah şey mavi Lukaku ile oynuyordum. Gerçekten oyun onu tutuyor yani. Onu söyleyebilirim. Tavsiye ediyorum. Ay güzel. Ben böyle hareketler yapana da saygı duyuyorum. Ben izlerken benim yapamadığım şeyleri yapan birini izlemek istiyorum biraz.
Evet.
Ee, buradan Sergen Yalçın'ı tebrik ediyorum biraz. Detaylarla bana keyif verdi.
Evet, Quincy atak yapmaya çalışıyor şimdi. Orta sahada güzel üçgenlerle kısa paslar, bir skill move ardından kaptırdı.
Evet.
Şimdi Lukasinho bakalım hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir.
Evet. Kante. İşte onları onları yedirmiyorlar bu seviyede o pasları. Belki belki Gelsenkirchen de bunları yapabilir ama burası İstanbul.
O da zaten gitsin ileriye doğru.
Öyle yapamazsın o atakları.
<laughs> Yaptırtmazlar.
Yaptırtmazlar.
Yine Marcelo kesti hata. Kante. Kante'nin avantajı bir de yorulmuyor. Bir de maç öncesi fitness basıyorlar. İnanır mısınız? İzleyicilerin kaç tane rezervlerinde squad fitness var bilmiyorum ama her birinde kırk elli tane var maşallah. Allah size de versin. Bol bol squad fitness var arkadaşlar.
Evet, Sergen'in sanki e, biraz panik yapmaya başladığını hissettim ben.
Ben ona güveniyorum.
Daha daha sakin olması gerekiyor sanki.
Ben ona güveniyorum.
O ilk yarıda yaptığı pasları tekrar yapmaya başlaması lazım.
Yani.
Lukas çünkü hiç e, af, evet affetmeyen bir oyuncu.
Evet. Tam bir Alman disipliniyle oynuyor. Ama e, defans hamleleri bence daha üstün onda. Evet, daha üstün.
Sergen'in değil mi? Bakalım, kendi sol kanatından girmeye çalışıyordu ama
Yani David Luiz, Marcelo bu tarz oyuncular defansta çok handikaplı, avantajlı oyuncular. Yani
Lukas'tan güzel bir ara pası.
vallahi Gelsenkirchen golü aynı.
Müthiş bir şut. Örümcek ağlarını temizleyecekti. Direkten döndü top.
Aynen.
Müthiş döndü. Sergen'den çok kritik bir hamle. Bir pas hatası yaptı. Tekrar tehlikeli bölgede kaptırdı. Şut pozisyonu. Şimdi vuracak mı bakalım. Yine pası denedi ama offside bayrağı kalkması lazım.
Vallahi. Gerçekten şurada ben olsam Messi ile orada kaleye sol ayağımın içiyle vururum ama vurmuyor ve atıyor.
Gol oldu. Evet, offside bekledik gerçi. Ben offside olduğunu düşündüm ama <laughs> olabilir.
Biz belki biraz taraf mı tutuyoruz bilinç altında? Ya o da olabilir belki.
Yani elimde olsa hakeme e, şey yapacağım. Tepki göstereceğim.
Mehmet, Mehmet Yıldıraz dün Point Hotel'de kiminle beraberdi?
Evet.
Rakip e,
Lukas'ın imza sevinci, dabları koydu.
evet gerçekten güzel gol attı. Yani oyunculuk namına güzel gol attı.
Güzel gol attı
Bir Arsene Wenger atak şablonu.
diyebiliriz ve tekrar topu kaptı.
Evet. Arkadaşlar golü atan hemen defensive çekiyor. Buradan lütfen not alın. Ronaldo. Ronaldo. İşte bu. İşte bu.
Ve evet, beklediğimiz gol dakika altmış dokuzda geldi.
En sevdiğim bedava gol. Kol kırdıran.
Lu- Luka Modric bir kol kırdıran golüne imza attı.
Kol kırdıran golü.
<laughs> kol, kol kırdıran golüne
Ya böyle olimpiyat yorumcusu gibi bunu söyleyen. Yani <laughs> Nadia Comaneci hareketi gibi bir kol kıldıran, kol kırdıran hareketi.
gibi. Evet, aynen öyle. Benim dilim dönmese de
Bu kornerin dönüşünde gol istiyorum bak. Hah. Vallahi oyun verecek bak. Arkadaşlar biliyorsunuz iki sıfırdan iki bir yaparsanız sonrasını momentum halleder.
pek karışmaya gerek yok.
Doğru işi yapın yeter.
Defanstan başladı, elle başladı oyuna.
Alaba da gerçek hayatta bir mevkisini bulamadı. Bence Avusturya milli takımında ona on numara oynatıyorlar diye sol bekte de biraz şımarıyor gibi geliyor. Araya biraz futbol komentatörü.
Peki sence hangisi daha iyi? Hangi bölgede daha iyi?
Yani Avusturya milli takımına ben o yetenekle gitsem e, zamanındaki Irak takımındaki Uday gibi oynarım. Bütün topları bana atın derim.
Bir süperstar gibi oynuyor.
E ne yapsın? Adam da haklı. Yani e, Ekrem Dağ falan oynuyordu sanırım şeyde.
Evet, aynen öyle.
Yani. Evet, iki bir.
Lukas'ın üstünlüğü var Quincy üzerinde. Dakika yetmiş yedi bitirdik. yetmiş sekize girdik.
Bıkmadı bu golü atmaktan.
Evet.
Yani daha gol olmadan söylüyorum. Bıkmadı. Ona da saygı duyuyorum.
Üçüncü golü de böyle bu şekilde buldu. Aynı üç gol diyebiliriz değil mi?
Birbirinin fotokopyası. <laughs>
Evet, durum üç bir.
Ladron de Sider'i soruyormuş arkadaşlar e, Twitch'ten.
O e, yanlış bilmiyorsam e, Lukas'ın
Bedavadan gol atar mı demek yani.
anlamını bilmiyorum ancak Lukas'ın <laughs>
<laughs> Şabloncuyum mu demek.
oyunu ezberledim demek. Kısa yollarını biliyorum demek.
Evet. Aynen. Sergen'in bir gol daha atıp en azından ikinci maça iddialı çıkmasını ümit ediyorum.
Offside bayrağı için durdular. Evet, offside bayrağı kalktı.
Evet, offside var. Forma da biraz ruhsuz gibi sanki. Bir daha böyle bir canlı bir renkle.
Sarı renkli formayı diyorsun değil mi?
Evet.
Sarı demek de içinde biraz, evet, bir garip bir sarı o.
İçi geçmiş sarı.
Soluk bir sarı.
Güneşin altında kalmış sarı.
Güneşte solmuş bir <laughs> Aynen öyle.
Yazlıkta unutmuşsun, orada öyle kalmış bir sarı.
Balkonda unutulmuş bir sarı var orada.
Evet, gördüğünüz gibi küçük üçgen geri, vay be. İlk defa inisiyatif aldı. Hem de Koreli ile.
Evet, son saniyelere giriyoruz. Topu dışarıya attı Quincy. Lukas tekrar atak peşinde. Ceza sahasının içine girdi şimdi. Güzel bir dönüş, müthiş bir pas ve güzel bir gol.
Aynı golü bir daha atacak. Aynı çalımı aynı şekilde döndürüyor. altı numaralı Ronaldo ile atıyor.
Ve dördüncü golü kazandı.
Evet, durum dört bir. Maçın bitmesine de saniyeler kaldı artık. Ee, ilk maç için önemli bir avantaj kazandı Meg- e, Lukas.
Evet. Tartışmasız, tartışmasız.
Ama Sergen için de hiçbir şey bitmiş değil.
Tabii ki. Yani bu FIFA'da her zaman her şey olabilir. Buna inanarak söylüyorum. Hani söylemiş olmak için, politik bir cevap için söylemiyorum. Yani çünkü maça baktığım zaman yok yani e, aynı atakta aynı golü attı.
Milli duygularla söylemiyorsun yani.
üç tane üst e, sol kanattan getirdi. Aynı skill move'u yapıp boş kaleye çıkardı.
Aynı pası atıp.
Buna dikkat etmesini ümit ediyorum bir dahaki maçta.
Evet, ilk maç sonuçlandı. Quincy adına kötü, Lukas adına güzel bir skor dört bir.
Evet.
Bakalım ikinci maç nasıl gerçekleşecek?
İzleyenler görüyor mu bilmiyorum. Şu anda peşin satan gibi oturuyor.
<laughs>
Lukas şu an peşin satan gibi oturuyor.
Quincy de veresiye veren gibi diyebiliriz.
<laughs> Açık hesapta kalmış.
Şimdi e, yanımda